YouTube selam. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var arkadaşlar. Mid lane'de Aurelion Sol ile, ama bundan sonra video boyunca Asol diyeceğim çünkü cidden söylemesi birazcık zor oluyor.
Stars never align for anyone except me.
Biz de Syndra'ya karşı kozlarımızı paylaşacağız. Girdiğimiz ürün dizilim detayları zaten şu an ekranlarınızdadır arkadaşlar. Maçımıza geçmeden önce içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım, çok da beklemeden maçımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar hem sihirli yıldızı dürtmede kullanmak hem de mana akış yüzüğünün stacklerini kasmak için Q'la böyle yalandan çıtırdan tırt tırt tarayacağız arkadaşı. Zaten early'de çok bir beklentimiz yok lane'den. Mümkün olduğunca farm kaçırmadan, safe takılarak, kill vermeden sağa sola roam atacağız. 6 olduktan sonra biraz daha agresifleşiriz. Zaten biraz da Rylai olsun, maske olsun. Onları tamamladık mı artık Syndra'nın hiçbir kombosuna tek yemeyiz. Combo derken tam combo yaptı da yallah dostum.
The star is
Bizim deli kız Briar çılgınlar gibi yardım istedi. Ha, tamam, okey.
First blood.
Bot lane'de takılıyor. Onu yer miyiz? Abi.
Double kill.
Tamam. Dikkat et Briar, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Yedik onu. O tamam. Free kill. Free kill'imiz var ama Briar ölmesin derken okey tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Teşekkürler Dayanacığım. Ah be, eş aldı. Olsun. Eş devam et kanka bana. Devam, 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 devam. Oo. Eşin gözü döndü bir kill alınca.
I see universe drained of life.
<laughs> Ama support eş de çok öne geçerse, snowball olursa da lane'de harbiden yaşatmaz ya. Aynen kanka. Kardeşim biz Twisted Fate videolarında Faker'lık yapmaktan, şimdi Faker da deyip kendimizi çok şey ama dodge atmaktan diyelim şimdi. Ustaya saygıdan öyle kendimizi onunla aynı cümlede fazla... Oo. Varus, Varus bekle kanka, bekle. Hadi oğlum. Sniper mısın be? Amerikan sniper mübarek. Oh tamam, güzel. Bu maça kanon kaçırmadan başladıysak arkadaşlar, bu maçta umut var.
Ally has been slain.
Direkt AP'ye yöneldik arkadaşlar. O yüzden bir agresif olasım var. Ama önce şu farm... Okey tamam. Kombonu kullanman süper oldu kardeşim. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Şuralara tozlar varmış. Süpürelim şuraları, süpürelim şuraları, süpürelim derken tamam. Güzel takas, güzel takas. Potumuz var bizim.
An enemy has been slain.
Şimdi bize agresif olurken dikkat etmesi lazım ki hele zaten bir gank gelirse şu an hiç bana bile ihtiyaç yok. Bizim Briar hoplar zıplar bir şekilde bunu base'e hızlı yollar diyelim. Şimdi bizim komboya dikkat etmemiz lazım. Tamam, tamam, tamam. Ya ama oğlum farm stack kasmam lazım. Beni bir sal be dostum. Ah, pink ward'umuz da yalan oldu. Kanka tamam, sen pink ward'u kes. Ben şurada bir rahat farm'ıma devam edeyim.
Too bad.
Yalnız bizden önce 6 olur mu? Onun endişesindeyim. Şu an tek komboya gittik. Abi biz hala 6 olamadık ya. Oyun başı o roam'ımız çok bizi etkiledi. Kanka ward var orada.
An ally has been slain.
Tamam. 6 oldu.
Shut down.
Hadi o. Güzel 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 güzel.
An ally has been slain.
Şimdi komboyu yersek ölürüz. Yemezsek bizi öldürürüz. Derken ay. Oğlum nasıl hantalız, nasıl hantalız var ya. Aç gözlük yaptık. Başka hiçbir şey değil ya. Neyse. Tamam, hatalı oynadık ama bunu telafi edeceğiz arkadaşlar. Şimdi derken bizim Briar Diana'yı kıstırmış. De Syndra'ya kill vermese iyi be. Oo güzel, tamam.
Enemy has been slain.
Kanka zorlama. Yetişir miyim ben? Tamam. Yetişiriz be. Hadi oğlum. Oyna biraz da, helal sana. Geldim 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 geldim. Geldim. Oh.
Slain an enemy.
Şuralara buralara oralara buralara da süpürelim. Hiçbir yerde yıldız tozu bırakmayalım arkadaşlar. Hemen buraya da hızlıca itelim. Gerçekten oyun başındaki o şeyimizi güzel toparladık. Haydi bakalım. Şimdi bota oynar mıyız? Kule altı gömülmüşler. Ultimize 20 saniye var. Riske gerek yok ya. Smolder'da şimdi şey olmasın.
An ally has been slain.
Top lane'de Rumble'la Volibear'in kapı... Oh. Oh, oh, oh. Bir dakika. Bir combo yemeyelim burada. Briar oynar mıyız kanka burayı? Ayda. Ay, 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 ay. Ben kardeşim kendine çok iyi bak.
Ally has been slain.
Oy. Briar geldim. Geldim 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 geldim. Ben bundayım kanka.
An enemy has been slain.
Kanka birazcık fazla mı yükseliyorsun?
Enemy killing spree.
Tamam. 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 Tamam.
An ally has been slain.
Oyun başında aynısı oldu.
You have slain an enemy.
Ekmekler yine bize kaldı. Dayanıcım üstünde azıcık bir yıldız tozu kalmış. Onu alayım dedim canım. Hemen baby itelim, resetimizi alalım arkadaşlar. Rumble'da bir toparladı herhalde. Güzel oldu. Çünkü Volibear'ın çok kasmasını gerçekten istemiyorum. Yani onu eritene kadar adam bize var ya, tokat manyağı yapar.
Shut down.
Hemen base'imizi atalım biz. Süper süper süper. Şimdi Rylai'mizi hala tamamlayamadık arkadaşlar. O yüzden bot tercih ettim. Çünkü Syndra'nın kombolarından kurtulmak istiyorum.
An enemy has been slain.
Oo, eşi aşağıda kıstırmışlar. Tamam. Tamam tamam tamam. Geldim canım benim. Ultin de var. Oynarız buraya eş. Harikasın be oğlum. Harikasın be oğlum.
Ben geldim, ben niye geldim?
Arkadaşlar üstünüzdeki şu yıldız tozlarını ben bir rica edeyim. Bir de Ultimate Hunter stackleri lazım biliyor musunuz arkadaşlar?
Briar oynarız kanka orayı. Hadi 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 hadi. Tamam, bana kullandı. Bitti o.
Enemy has been slain.
İşte Asol'ün de güzel yanı bu arkadaşlar. Hem AP hem de can veren itemler kastığımız için öyle kolay değil bizi öldürmek. O yüzden burst damage'i olan karakterlerin çok da fazla size karşı bir şansı olmuyor. Şimdi ikinci olarak W fullüyoruz arkadaşlar. Hem Q damage'imizi arttırıyor hem de mobillik sağlıyor bize. Ya bu Briar ortalığı karıştırıp karıştırıp sonra beni çağırıyor. <laughs> Tamam kanka.
Shut down.
Güzel güzel güzel. Bir söyleyeyim, ben bunu yerim. Overlockçu ayağınıza geldi. Halı kilim, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. Gerçekten öyle oldu ya. Beyler yalnız burayı da oynarız. Benim biraz dikkatli olmam sadece. Tamam. Oo. Hadi hadi. Ya var ya.
Killing.
Son pikselle yetmiyor resmen. Tamam, süper süper. Free Drake'imizi de aldık. Gerçekten çok iyi oldu bu. Mobilliğimize mobillik katarız. Gayet güzel. Şu maske de bittikten sonra damage'imiz artık bayağı bir can sıkıcı bir konuma gelecek. Farmlamaya devam arkadaşlar. Base'den çıkarken böyle W kullanabilirsiniz. Zaten lane'e gelene kadar cooldown'u geri geliyor gibi bir şey oluyor. Güzel, şu an dakika 13, hadi 14 diyelim. 135 stack'teyiz.
An enemy has been slain.
Süper süper. Gerçekten güzel gidiyoruz. Yani bu dakikaya kadar böyle eş getirdiysek demek ki hızlı geçeceğiz.
An ally has been slain.
Bot lane'de bizim Varus öldü. Onu yerler ya, hiç gitmeyeyim ben. Hatta ben burada Syndra'ya bir pusu yapayım. Evet. Bence gelir.
2 hours later.
Neredesin? Ha. O da olur kanka. Sıkıntı yok.
An ally has been slain.
Evet, buyurun efendim. Tamam.
Rampage.
Sonra kanka.
Your team
Ya gerçekten çok sinir bozucu bir karakter arkadaşlar. Yani bakın ulti bile atmadım.
dominating. An ally has been slain.
Adamın yapacak hiçbir şeyi yok. Tüm kombosunu yaptı.
Unstoppable.
Yani yarı cana düştük. Yani kaçamıyor, edemiyor. <laughs> Yani karşımda olmasını istemediğim bir karakter. Ama şu hale gelmek için de uğraştık. Şimdi yalan yok. Sağa sola her tarafa koştuk yani. Bu kuleyi alır mıyız? Tamam. Kanka oraya gidemem. Yani oyun başı bir hatalı ölümümüzü yaptık. Bir daha hatalı bir şekilde ölmeyi planlamıyorum. Şu kuleyi düşürelim arkadaşlar. Bir durun ya. Hepinize para gelecek.
Your team has destroyed a turret.
Az çok demeyelim. Pamuk eller cebe. Ben şurayı da alayım. Artık maskemizi de tamamladık. Bundan sonra karşımızda kimsenin şansı yok. Voley'e de bir ziyaret düzenlemek lazım da bir bakalım ya. Ona öyle kafalama giremeyiz.
Hayda, yanlış hesaplamışım ya. 100 altın. Neyse. Mid. Şimdi buraya gidelim de. Oo, bot karıştı. Tamam. Ekmekler var, ekmekler var.
Enemy has been slain.
Overlockçu geldi. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Has been slain.
Merhaba, merhaba.
Godlike.
Diana gelsene kanka. Ultim de var. Gel gel. Ay tamam, yok gelme gelme. Oy, buraya geldin mi? Of.
Legendary.
Yalnız Briar'ın ultisine yetişemedi bile yani var ya. Tamam, maskeyi de bitirmiş olduk. 100 gold lazım derken <laughs> artı 700-800 daha koyduk üstüne ama gerçekten şu an arkadaşlar yok ediyoruz.
Has been slain.
Bakın yani gerçekten yok ediyoruz.
Your team has destroyed a turret.
Süper. Hemen buraya itip base'imizi atalım. Stacklerimizi de kastık. Kaç geldi? Süper. Tamam, dakika stack'e de geçtik. Evet arkadaşlar, maalesef ki artık ayıyla karşılaşmamızın zamanı geldi galiba. Şimdi ejderha mı döver, ayı mı döver?
Has been destroyed.
Dürüst olmak gerekirse kafalama girmeyi düşünmüyorum. Bayağı bir shutdown var üzerimizde.
Slain.
Derken kanka geliyorum ben.
Has
Dur şunu bir eriteyim. Oo, dur geldim geldim geldim. Tamam. Pek bana ihtiyacın yok gibiydi ama ben asistimi alayım. <laughs> Briar'da olmuş ya gerçekten sağa sola salça olarak. Ama onu da güzel destekledik jungle taraflarında. Ganklerinde olsun. İkili oyunlarla gerçekten arkadaşlar eline sağlık. Tamam, o da gitti. Ona yetişemeyiz bile. Hiç sıkıntı yok. Şu an plat 1'deyiz arkadaşlar. Zümrüt olmaya çalışıyorum açıkçası. Şu lig resetleri olmadan. Ama bakalım zaman yetecek mi? Bu hafta pek oyun oynayamadım. Derken şu Smolder'a bir ejderha nasıl onları gösterelim. Ay geçemedim mi canım benim? Derken hop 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 hop. Ya şu Diana'nın kucağına düşmekten artık gerçekten sıkıldım ya. Ya eş sen var ya. Bak o bitkinliğin. Sen var ya. Bebeksin. Gerçekten eline koluna sağlık dostum yani. Orada çok, çok fena bir shutdown verecektik. Eşin bitkinliği sağ olsun. Süper oldu. Süper süper. Ya bizim Rumble'a yukarıda resmen şu an can çekiştiriyorlar. Aa, güzel oynadılar şimdi harbiden. Güzel baitlediler. Neyse. Volibear'ı keseriz biz ya. Sıkıntı yok. Briar'la beraber tokatlarız onu. Bana ekmek çıkar mı oradan? İkisini de canını indirdi aslında ama bir yoklayalım. Aha. Aha.
Dayanası yoksa çünkü 20 saniye ultimiz var, riskli olur. Tamam ya, okey. Merhaba canım.
Legendary.
Merhaba canım. <laughs> Arkadaşlar böyle ekmekleri kovalayın. Gördüğünüz üzere adam ne kadar kasmış olursa olsun. Hiç. Yani E-skill'ine gerek bile yoktu da. Bak burada şimdi E-skill'ini bekliyoruz anasını satayım. Oh.
An ally has been slain.
250 stack desek gerçekten çok iyi gidiyor şu an stack.
An ally has been slain.
Ya mid lane niye o kadar zorladınız be dostum? Tamam. Tamam. Şurada iki stack. Aa, bunları öldürmek bayağı zor. Neyse. 3 stack 3 stack'tir diyelim. Ne diyelim? Hiç yoktan iyidir. Oy.
Enemy has been slain.
Syndra gerçekten yani bir sıfat kullanacağım da kullanmak istemiyorum. Neyse biz gidelim base'e, şu itemimizi alalım da. Arkadaşlar ekmek yani az önce kestiğimiz yerin aynısı. Kanka yomuya falan basıyorsun da. <laughs> Uçuyoruz oğlum biz. Garibim kaçacak hiçbir yeri yok ya. Işınlarına belki değmezdi. Sadece skor gibi oldu ama olsun. Şimdi ayıcık aşağıdaymış. Biz buraya pushlayalım o zaman rahat rahat. Tertemiz. Mid'den kimseyi yakalar mıyız? Ha, bu wave'i de pushlayayım ben ya. Tamam ya, pushlayalım pushlayalım. Tamam kanka sen bir şey yapamazsın. Ama.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Shut down.
Yani söyleyecek pek bir şey yok.
An enemy has been slain.
Neyse shutdown'u en azından şimdi verdik. Kötü oldu. Şimdi dördüncü item olarak arkadaşlar Rabadon gitmeye karar verdim. Onu yer herhalde ya. Bana gerek var mı? Oo, yetişemedim bile. Gerçekten yetişemedik bile. Neyse. Rabadon gitmeye karar verdim arkadaşlar. Biraz daha dikkatli oynarız. Zhonya'ya pek ihtiyacımız olmaz diye düşünüyorum. Oy, mid'de çok güzel şeyler var. Bak mid'deki şeyler iştah kabartıyor. Şurayı temizleyelim öncesinde. Oo, pusuya bak sen. Beyler siz orada hayırdır ya? Aynen kanka öyle flashlar milashlar. Siz kime pusu kuruyorsunuz oğlum? Tamam.
Your team has destroyed a turret.
Beyler şu ejder ruhunu alalım da kafamız çok rahat olsun. Syndra da garibim yukarıda kasmaya çalışıyor. Gerçekten gelen geçen tokatladı çocuğu ya.
Yani kimseyi tekleyemiyor. Damage'i yok. Hatta Briar'ı izleyelim bence şu an. Bakalım. Keskin nişancı ya. Evet. Kaç saniye? Bence 1,5 saniye falan hayatta kaldı. <laughs> Yani. Neyse. Şimdi midden yaralım bence ama Rumble nereye gidecek? Ha, o da yana yükseldi. Okey. Yalnız hanimiş benim minik ejderham? Ay garibim. Bitkinlik falan da kanka yok yani. Geçtik o kısımları oğlum. Diana'yı da kıtlatırız bence. Garibimin kaçacak yeri yok. Belki dedi bir burst atarım da yani neredeyse 3K canımız var be. Arkadaşlar şu an çok easy oldu oyun. Çok da uzatmadan bitirelim. Smolder'ın stackleri de yükseldiğinde 1-2 fight kaybederiz. Vallahi ondan sonra oyun gider. Hiç gerek yok. Ama şu an yani büyük ejderhanın gerçekten büyük ağırlığı var. Hatta kanka sen şunu bir... Tamam. Ama ben seni alırım. Overlockçu ayağınıza geldi. Tamam, dükkanı kapadık. Hızlı kapadık dükkanı. Olsun, güzel. Yararız. Şimdi biz de birazcık objektifler oynayalım arkadaşlar. Çünkü çok böyle oyun kaybediliyor. O riske gerek yok. Bu kadar öndeyken hiç gerek yok. En son kanaldaki Ezreal videosunda da gördünüz yani bu kadar öndeyken. Tabii şimdi Ezreal ile Asol'ü karşılaştırmak yanlış olur. Ama olsun, biz riske atmayalım. Ağzımız sütten yandı. Ayranı üfleyerek içiyoruz mübarek.
An ally has been slain.
Botta ortalık karışıkken hemen toptan da ayıralım. Kafamız rahat olsun. Ondan sonra zaten free game olarak bitiririz. Tamam, Briar da gitti. Güzel güzel. Ben damlamıyorum oraya. Hiç gerek yok. Ben stacklerimizi de almaya devam edelim. Süper. Hadi hadi. Mesela şu an kim tek başına gelirse zaten öldür. Hiç şansı yok. Hatta bazı ikilileri bile şu an tokatlarız. Benim amacım, ben inhibitörü bozacağım. Hatta bot inhibitörü açamamışlar galiba. Biz bot inhisini açalım ya. Çaktırmadan şöyle yanlaya yanlaya. Arkadaşlar ufak bir işim vardı base'inizde. Onu alıp çıkacağım. Başka bir isteğim yok. Siz farmları itmeye devam. Gelmeyin buraya. Derken koşarak gelen bir ayı var anasını satayım. Neyse. Hepsi doğdu neredeyse. Yok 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 yok. Satmayalım oyunu hiç. Üzerimizde hala bir güzel shutdown vardır.
Burada bir stack yapsak çaktırmadan. Önce şu büyüyü alayım da. Yani bir stack almaktansa yavrulardan gelecek olan 4 stack daha değerli. Hatta ikisi de yetişir mi? Yetişti, süper. Güzel. 7 stack almış olduk arkadaşlar. Tavsiye ederim, böyle jungle'da free stack yaparız. Nerede boyu? Oo! Kafalama girmek istemememin sebebi bu arka. Neyse öldü de. Yani yine de yok ya. O neydi öyle ya? <laughs> Şuradan bir baron alıp artık bence bitirelim. Ama Briar hala kill kovalıyor ya. İşte bu çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Neyse biz Ashe'le yapacağız artık bir şeyler. Baron da bana bayağı sağlam vuruyor ya. Neyse Varus geldi, tamam. Okey. Alırız her türlü. Briar de teşrif etti. Sıkıntı yok. Yalnız Baron da yani bizi kesiyormuş harbiden. Hemen base'imizi atalım şimdi.
An enemy has been slain.
Son iteme paramız yetmedi ama şu kadim ejderhayı da aldık mı artık? Ondan sonra Vadi Yaran mıydı Türkçesi hatırlamıyorum da o itemi de bitirmiş olacağız. Hemen arkadaşlar hızlıca Baron'un üstüne kadim. Hiç şey yapmaya gerek yok. Hiç öyle aman riskli işler yapalım aman riskli bu kadar öndeyken. Objektif kovalayacaksınız ya. Bu kadar basit. Yalnız biz şu an şey mi oluyoruz ya? Kendi türümüzü öldürüp öldürüp durduk bütün oyun ama.
Shut down.
Tüh, pota paramız yetmedi. Neyse. Az önce açamamıştık bu inhibitörü. Artık açabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlarım da yanımda.
Team has destroyed an inhibitor.
O ayı gelsin bir gelsin. O ayıyla bir görüş şeyimiz var. Beyler siz şunu bir alın. Diana zaten öldü anasını satayım. Senna yaklaşma kanka bak Senna.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bak uçarım. Derken <laughs> uçmama gerek kalmadı.
Your team has destroyed a turret.
Diana.
An enemy has been slain.
Neyse bizim çocuğu kurtardık ultiyle.
Destroyed a turret.
Güzel güzel. Şu Diana'yı önce bir çıkartalım. Bay bay Diana.
You have slain an enemy.
Oh canları doldu. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Heh.
Double kill.
Az önce öyle değişik değişik hareketler yaptın anasını satayım. Oh. Hadi bakalım. Küçük ejder mi büyük ejder mi? Gel buraya. Gel buraya. Yok kanka öyle. Panik flash atarsın. <laughs> Neyse çok güzel oldu. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.